Sevgili seyirciler, bu sohbette Ramazan-ı Şerif ayının biz insanlara, Yüce Tanrı'nın kullarına kazandırdığı manevi durumları bir çerçeveden anlatmak istiyorum. İnsan denen varlığın biyolojik ve psikolojik yapısı iç içe geçmiş, homojen bir şekildedir. Ve insan denen varlık bu biyopsişik yapısının içinde manevi hazlarını duyan duygu aynalarına sahiptir. Ramazan-ı Şerif ayına geldiğimizde duygu aynalarımızın hassaslaştığını, hepimizin bu manevi iklimin yüksek manevi ortamından kendi payımızca hisseler aldığımızı hepimiz hissediyoruz, hepimiz biliyoruz. Sevgili Peygamberimiz bu ayı tanımlarken evveli bereket, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtuluştur buyuruyor. Ve bizi bu ayda Yüce Allah'ı çok çok sevgiyle, saygıyla, bağlılıkla anmaya ve ondan mağfiret, bağışlanma, af ve mağfiret talep etmeye yönlendiriyor. Sevgili validemiz Hazreti Ayşe annemizden gelen Peygamber Efendimizin duası bu ayda şöyle: Yüce Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi çok seversin, bizleri de af ve mağfiret ediver Yüce Allah'ım. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bu duayı Peygamberimiz çok yapmamızı istiyor ve aynı zamanda bu ayda cehennemden kurtulmayı ve cennetine erişmeyi Yüce Allah'tan çok çok istememizi talep ediyor. Bu manevi ortamdan, manevi kazanımları yükseltmeden yararlanmamız gereken bir önemli hatırlatma. Ramazan-ı Şerif'te tuttuğumuz oruçla, kıldığımız teravih namazlarıyla, imkanı olanların, olanlarımızın verdiği zekatla ve hepimizin verdiği kendi imkanlarınca fıtır sadakalarıyla bu manevi kazanımlarımızı daha daha yukarılara çekmeye çalışıyoruz. Ve böylece tuttuğumuz oruçla Yüce Allah'ımıza karşı, kendimize karşı, bütün insanlara karşı ve bütün varlıklara karşı canlı cansız sorumluluğumuzun bilincini en üst düzeyde hissetmeye çalışıyoruz. Ve böylece Yüce Allah bu yüce ayda ki ümmetimin ayı diye Peygamberimizin tarif ettiği bu ayda kendimizi insan olarak güzelleştirmeye, daha da insanlaşmaya, daha da yücelmeye, yükselmeye gayret ediyoruz. Ve bunu yaparken de bireysel bir ibadetin yanında Bütün müminlerle, bütün inananlarla aynı tutum ve davranışları, aynı ibadetleri sergilemeye çalıştığımızdan bizi kuşatan manevi ortam daha da güçleniyor ve böylece duygu aynalarımız daha da yüksek hissedişlerle, yüksek farkındalıklar yaşayarak daha da insanlaşmaya, daha da Yüce Allah'a yönelmeye bizleri hazır hale getiriyor. Dolayısıyla sevgili Müslümanlar, sevgili seyirciler, bu ayda manevi kazanımları elde etmemizin diğer on bir aya, bu on bir ayın sultanında elde ettiğimiz kazanımlarla yaymamız icap ediyor. Bütün tutum ve davranışlarda Yüce Allah'ımıza karşı olan sevgi, saygı ve bağlılığımızı ve Peygamber Efendimizin örnekliğini bütün yaşamımızda insanlaşmaya, daha da insanlaşmaya, daha da güzel insanlaşmaya ve daha da güzel insan olarak bütün insanlarla, bütün varlıklarla yaşamı paylaşmaya gayret etmemiz icap ediyor. Ve bayrama ulaştığımızda da hepimiz öyle ümit ediyorum ki el-utaka minen nar, cehennem azabından kurtulmuşlar olarak Yüce Rabbimizin affına, mağfiretine, yüce bağışlamasına ve hepimizi cennetine eriştirmesine ulaşmış olacağız. Bu duygularla hepinize sevgiler ve saygılar sunuyor. Hayırlı Ramazanlar ve hayırlı bayramlar diliyorum.